Göbeklitepe'yi Turizm Partner ile keşfedelim.
Bundan tam 12 bin yıl önce, insanlık henüz tarımı bile keşfetmemişken, bugün Göbeklitepe dediğimiz bu topraklarda gizemli bir topluluk devasa taş sütunlar dikiyordu. Üstelik bu taşlar üzerlerine işlenmiş hayvan figürleri ve sembollerle adeta tarihe meydan okuyor. Arkeologlar Göbeklitepe'nin dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi olduğunu söylüyor. Milattan önce 9600'lere tarihlenen bu alan Stonehenge'den 7000 yıl, piramitlerden 8000 yıl daha eski. Yani insanlık tarihini baştan yazdıracak kadar önemli. Buradaki T şeklindeki taş sütunların gökyüzüne ve kutsal inançlara adandığı düşünülüyor. Göbeklitepe sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda insanın avcı toplayıcı hayattan yerleşik hayata geçişinin ilk büyük izlerinden biri. Bugün ise Göbeklitepe, UNESCO Dünya Mirası listesinde insanlığın ortak kültür hazinesi olarak zamana meydan okumaya devam ediyor.